Unutma bunları, yaz bir yere. Birinci T B M M Büyük Millet Meclisi adıyla açılmıştır. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide. sekiz Şubat bin dokuz yüz yirmi birde önüne Türkiye ibaresi eklenmiştir. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi adını sekiz Şubat bin dokuz yüz yirmi bir yılında almıştır. Birinci T B M M'de açılış konuşması yapan Sinop Milletvekili Şerif Bey'dir. Birinci T B M M'nin açılmasıyla temsil heyetinin görevi sona ermiştir. Birinci T B M M'de siyasi parti yoktur. Gruplar vardır. Birinci T B M M için düşünülen adlar Meclisi Kebir, Kurultay, Meclisi Müessesiyan yani kurucu meclis. Birinci T B M M'de en çok bütçe Savunma Bakanlığı'na ayrılmıştır. Hocam neden? E hatırlayın, birinci ünlü, ikinci ünlü, Kütahya Eskişehir, Sakarya Meydan Muharebesi, Büyük Taarruz, bu savaşları veren hangi meclis? Birinci meclis. Bu yüzden en çok bütçe hangi bakanlığa ayrılmıştır? Savunma Bakanlığı'na ayrılmıştır. Birinci T B M M Güçler Birliği ilkesini ve meclis hükümeti sistemini benimsemiştir.